Merhaba sevgili dostlar. Bu videomuzda klima iç ünitesinin nasıl söküldüğünü, anakartı ve fanına kadar nasıl söktüğümüzü göstereceğiz dostlar. Öncelikle gördüğünüz gibi 3 tane vidası var arkadaşlar ön tarafta. Bunları sökerek ne yapıyoruz? İşleme başlıyoruz. Bu ikinci vidaydı ve üçüncü vidayı ne yapıyoruz? Buradan çıkarıyoruz dostlarım. Evet, vidayı çıkardık. Şimdi vidalarımızı kaybetmemek üzere ve karıştırmayacağınız bir şekilde ne yapıyoruz? İstifliyoruz. Şimdi burada ön panjuru ne yapacağız? Yukarıya doğru çekerek kaldıracağız. Genelde kartın nerede olduğunu soruyorlar dostlar. Hani kart nerededir? İşte klimanın kartına ulaşamıyorum. Böyle alt taraftan hemen yukarıya doğru kaldırıyoruz ve tırnaklardan kurtuluyoruz. Bakın anakart burada arkadaşlar. Hem bazen önünde parça olabilir, işte kapak olabilir. Onun için anakartımızın olduğu yer burası ve gördüğünüz gibi fan soketleri vesaire, sensör soketleri burada bulunuyor. Şimdi ise dostlarım ne yapıyoruz? Tavanın bir tane vidası var. Bazılarında geçme olabilir. Bunda hem geçme hem vidalı bir tane vida var. Bu vidayı söküyoruz. Tava dediğim arkadaşlar yoğuşma suyunun, yani suyun akıp dışarıya atılıyor. Yani klima soğutma yaparken ne yapıyor? Su üretiyor. Bu su bu tava yardımıyla ne yapıyor? Drenaj hortumuna taşınıyor ve dışarıya atılıyor. Burada ise ne yapıyoruz? Tavamızın tırnakları var bakın arkadaşlar. Bu tırnakları ilk defa daha önce hiç sökülmemiş. Bu tırnakları kurtaracağız. Bakın hafif öne doğru çekiyoruz. Diğer tırnağını da çektik. Çektikten sonra şimdi tavamız biraz zorlayacak ama arkada hortum olduğu için ne olacak? Çıkacak dostlar. Üzerinde gördüğünüz gibi servo motorumuz da var. Step motoru da diyoruz. Servo da diyorlar. Şimdi arka taraftan hortumla birlikte çekip çıkarmaya çalışacağız. İç tarafta bir tırnağımız daha var arkadaşlar. Onu da attırdıktan sonra ne yapıyoruz? Tavamızı dışarıya doğru gördüğünüz gibi drenaj hortumuyla birlikte alıyoruz. İşte burada step motorumuzun ve bazen iyonizer vesaire oluyor. Bunları soketlerini buradan çıkarıyoruz. Genelde klimalarda arkadaşlar hiçbir soket birbirine uymaz. Ama yine de siz söküp takarken bir video veya fotoğraf çekerseniz daha sağlıklı olur. Çünkü bazı klimalarda denk gelebilirsiniz. Aynı soket başka yerlere de girebilir. Onun için karıştırmamak için ne yapıyoruz? Bu şekilde sökme işlemini yapıyoruz. Bakın yavaşça çektiğimizde çıkıyor. Çok zorlamıyoruz, çok kastırmıyoruz. Parça bu şekilde. Üzerinde hava yönlendirme modülümüz de var. Şimdi bunun içerisine biraz köpük sıkmışlar arkadaşlar. Dış iç ünite arasındaki bağlantıya bayağı köpük sıkmışlar. Aslında bu klimadaki olan problem şu. Yerinden çıkarılamadığı için borular kesilerek yerinden çıkarıldı. Şimdi kart bölümümüzün ayrı bir kart bölümümüz var. Bu kart bölümümüzün vidalarını söküyoruz. Ve bunun da ayrıyeten tırnakları var arkadaşlar. Yani vidadan sonra tırnaklar var.
Ne yapıyoruz? Bu vidaları da yerinden çıkarıyoruz. Bu cihazın peteğine işlem yapacağız. Yani petek giriş çıkış borularını tekrar kaynatılacak. Uçlarına tekrar işte rekorun geçebilmesi için parçalar eklenecek. Şimdi bakın kartın sağını solunu bir kontrol ediyoruz. Öyle çok zorlamadan. Çünkü her klimada farklı tırnak yerleri olabilir. Burada gördüğünüz gibi toprak hattı bağlantıları var. Petekte herhangi bir elektrik olması durumunda ne yapıyor bu? Sistemi topraklıyor ve ceyrana çarpılmamak için bizi koruyor dostlar. Normalde elektrik varken tabii sıkıntılı. Elektrik yokken herhangi bir sıkıntısı yok bildiğiniz gibi. Şimdi bunları da söküyoruz. Çünkü bunun da kartla bağlantısı var. Burada arkadaşlar ortam sensörü dediğimiz bir sensörümüz var ve bir tane de boru sensörümüz var. Bakın bu ortam sensörü. Bu ortam sensörü evinizin içerisindeki, iş yerinizin içerisindeki sıcaklığı kontrol ederek klimayı çalıştırıyor ve durduruyor. Burada da boru sensörümüz var. Bunu da yerinden direkt çekerek çıkarıyoruz. Fakat şöyle bir şey var. Boru sensörünü tutan bir tırnak var arkadaşlar. Sekman var. Bu sekmanı kaybetmeyin. Kaybederseniz yerine taktığınızda yerinde durmayacaktır. Bakın arkadaşlar şu sekman. Bu sekmanı da ne yapıyoruz? Civata kutumuzun içerisine koyuyoruz. Evet dostlarım, şimdi gördüğünüz gibi kart kutumuzun orada bir tane tırnak tespit ettik. Bir tane burada var. Görüyor musunuz tırnağı? Arka kısımda. Bir tane iç kısımda var dostlar. Altta. Ben de elimden geldiği kadar düzgün görüntü almaya çalışıyorum ama tabii ki alan kısıtlı olduğundan bazen görüntüye elle girebiliyor yani mecburen. Bakın dostlar şimdi bakıyoruz. Hafiften oynatıyoruz ki hani nerelerde takıntı yapıyor. Hafiften yani tatlı sert dediğimiz olay arkadaşlar. İçerideki tırnağı kaldırdığımızda bakın ne oldu? Kart bölümü geliyor. Fakat burada ne var? Fan bağlantılarımız var dostlar. Bakın sinyal bağlantımız var. Fan bağlantımız var. Şimdi kesildiği için şeyler üzerinde duruyor zaten sinyaller. Bakın fanın şeyi var arkadaşlar. Kapasitörü var. iki tane. Ve fanın devir soketi var. Bakın burada nedir? İşte kaç devirli? 3 devirli. Low, high ve medium, yani orta, düşük ve yüksek olarak. Bunları da ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz. Tornavidamız yardımıyla alttan kastırarak çıkardık. Ne oldu arkadaşlar? Kart kutumuz tamamen elimizde kaldı. Burada bakın üstte de kartı görüyoruz arada. Üst tarafında metal bir şey var. Koruma var. Bunu işte aralar yanlardan, tırnaklardan. Bak şurada iki tane tırnağı var arkadaşlar. Bu tırnaklardan kurtararak kartı dışarıya çıkarabiliriz. Bir tane vidası var bakın. Hemen. Yani baktığınızda hemen onu görüyorsunuz. Şimdi burada da petek sökme işlemine geçiyoruz. Peteği şasiyle birleştiren birkaç tane vida var arkadaşlar. Birincisi burada gizli olarak duruyor orada. Bakın ikincisi burada. Bunu da söküyoruz.
Yani bunları böyle çok zorlamadan neresinde ne var diye bakarak yaptığınızda sağlıklı oluyor. Hatta bunları yaparken bu şekilde bir video çekerseniz kendi klimanızın neresinden ne söktüğünüzü görürsünüz. Bakın arkadaşlar en sonda bir tane daha var. Bu da işte bunun bir iki tane var. Evet, iki tane var. Bakın burada da fan burcu dediğimiz bir parça var. Bakın hemen bu parçanın altında birazdan onu da göstereceğim. Şimdi fan ses yaptığında dostlar ne oluyor? Bu burçta sıkıntı oluyor. Sıkıntı olduğu zaman otomatik olarak bakın petek çıktı arkadaşlar. Az bir şey öne doğru alacağız ve peteği yerinden çıkaracağız. Üste doğru çıkıyor dostlarım. Evet bakın aldık. Şimdi fan burcuna bir bakalım. Fan burcu arkadaşlar klimanın fanında tıkırtı, işte düşük fanda zırıltı, yüksek fanda zırıltı olma olayları, tıkırtı olma durumları. Bakın bu fanımız. Bakın fanımızın milinin geçtiği yerde takozumuz var arkadaşlar. Gördünüz mü? Bu takoz sıkıntılı olduğunda, bozulduğunda, arası boşluk yaptığında, milinde sıkıntı olduğunda ne oluyor? Burada ses yapıyor. Tıkır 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 işte biraz önce dediğim gibi benim tabirimle zırıltı, onlar gelmeye başlıyor. Buraya kadar söktüyseniz artık bu fan kanadına çıkarayım bir yıkayayım demeniz lazım. Onun için de bakın arkadaşlar. Çeviriyoruz. Bakın arada bir iki tane boşluk var. Hemen yıldız bir vidası var. Söküyoruz. Çekiyoruz arkadaşlar. Olay bu kadar. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.